Merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Evet, geldik yılın sonuna, şaka maka derken, <laughs> kaka derken. <laughs> Evet sevgili arkadaşlarım, Aralık iki bin yirmi yorumlarınıza başlıyorum. Kullanacağım deste John Bauer Tarot destesi. Evet, bu desteği de yeni almıştım ve Aralık ayı için kullanmak geldi içimden. Evet, şimdi destemizi karıştırmaya başlayalım. Bu arada tabii bunların genel yorum olduğunu unutmayınız. Detaylı yorum için e-mail adresimden başvurabilirsiniz. Sosyal medya linklerimi aşağıda hep veriyorum. Açıklama bölümünde. Instagram hesabımdan da Instagram linkine tıklayarak sayfama abone olabilir, takip edebilirsiniz, bağlantı kurabilirsiniz. Evet sevgili koçlar, bakalım Aralık ayı nasıl enerjilerle dolu sizin için. Unutmayınız, bir e, ay tutulması ve güneş tutulması mevzusu var. Ay tutulması bu otuz Kasım'da gölgeli ay tutulması e, olacak. E, İkizler Burcu'nda hatırladığım kadarıyla. Bir de on dört Aralık olması lazım. Yine yanlış hatırlamıyorsam bir güneş tutulması var. Bu tutulmaların da tabii e, insanların hayatlarında e, <clears throat> belli etkiler yaratabileceği, ilişkiler açısından olsun, hayat tarzınız açısından olsun, evet, bir takım değişmeler e, yaratabileceği e, durumlarını da göz önünde tutalım diyorum. Evet, peki bakalım sevgili koçları neler bekliyor Aralık ayı için? Koç burcu arkadaşlarıma verebileceğimiz mesaj nedir? Koç burcu için Aralık iki bin yirmi. Koç burcu Aralık iki bin yirmi. Koç burcu arkadaşlarıma Aralık hangi enerjilerle geliyor? <clears throat> Aralık iki bin yirmi Koç burcunu ne yönde etkiliyor?
Evet, dört kartımızı seçtik sevgili koç arkadaşlarım. Her ay yaptığımız gibi genel yorumlarda pek fazla kart seçmiyorum. Çünkü genel bir bakış atıyoruz zaten. Ama tabii ilişki eril dişildir, şudur budur, onlarda daha çok kart açıyorum. Spesifik belli bir konuya değindiğimiz için. Bunda çünkü hem aşk hem iş birçok konuya değinebiliyorum. Evet sevgili koç arkadaşlarım. Şimdi, şimdi tabii kartların düzgünce karıştırılabilmesi için buraya bezimi sermiştim. Onu şu kaldırayım şöyle güzel, altında güzel bir fonumuz var. <laughs> Evet. Çakralardan oluşan şöyle. Evet sevgili koç arkadaşlarım, birinci kartınız Değnek sekizlisi. Uhu, güzel. Evet, sadece zaman faktörüne yönelik bir kart çıktı ilk etapta. Ama tabii bu e, güzel bir takım sıcak canlı gelişmeleri gösteriyor hayatınızda. Eğer hayatınızda bugüne kadar blokajlar yaşadığınızı hissettiyseniz çözülmeler anı diyebilirim sevgili koç arkadaşlarım. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet, bir de on sekizinci kart olan bakın majör bir kart, ay kartı çıktı. Evet, bakın daha demin e, kartları karıştırmadan ne demiştim? Ay tutulması, güneş tutulması falan var demiştim. Evet, bu ayın e, gelgitleri, etkileri, tutulma, e, üzerinizde özellikle duygu dünyanızda ve iç dünyanızda bazı tedirginlikler yaratıyor ya da yaratacak gibi olabilir. Fakat önemli olan burada hani bu korku veya endişelerin nereden geldiğini, kaynağının ne olduğunu, değil mi, tespit edebilmeniz önemli olacaktır. Ee, burada tabii ay kartı sizi uyarıyor. Ee, bir takım illüzyonlara ve aldanışlara karşı, özellikle romantik bir kart da olduğu için romantik hayatınızda aldanış ve illüzyonlara kapılmamanız yönünde bir uyarı gibi de görüyorum ben ay kartını. Bunun dışında tabii psikolojik boyutta e, bir takım e, bilgiler de veriyor bize. Evet, üçüncü kartınız. Oho, onuncu kart olan bir majör kart daha. Neler oluyor koç arkadaşlarım? Kader çarkı çıktı. Oh my god. Evet, bakın etrafında çember oluşturmuş sanki küçük periler mi desem. Evet, cübbeli kişinin elinde baston olan. Evet, bir çember çizilmiş. Bir çark, bir çember. Evet, sanki e, ben bunu şansınızın açılacağı yönünde yorumluyorum sevgili koç arkadaşlarım. Evet, kader çarkı kaderin tabii döngülerini de anlattığı için artık siz bir tamamlanma dönemine giriyorsunuz. Zannedersem bazı, bazı karmik bağlar <clears throat> çözülüyor olabilir. Bazı karmik dersler temizleniyor olabilir. Ee, evet, artık hani e, Bir yandan o karmik şeyler, karmik ilişkiler, karmik bağlar çözülürken ve temizlenirken, siz de arınırken bir şeyleri artık tamamlama evresine gelebileceğinizi anlıyoruz kader çarkıyla. Evet. Ve aslında büyük bir şans kartıdır bu. Great Fortune yani sevgili koç arkadaşlarım. Tabii biraz da tabii madalyonun öbür yüzü gibidir kader çarkı. <clears throat> Yani bir yandan tabii ki büyük bir şansı temsil eder ama çarkın neresinde olduğunuza bağlı olarak bu değişebilir. Mesela <clears throat> nasıl döngüler geçirdiniz şu vakte kadar? Eğer gerçekten bu kader çarkının, kader döngüsünün aşağısına yuvarlandığınızı, diplere battığınızı hissettiğiniz zamanlar olduysa, ki olmuştur diye tahmin ediyorum. <clears throat> Birçoğumuzun hayatında oldu. Evet, e, tabii o zaman şimdi artık sizin şanslı bir devreniz başlıyor diyebilirim sevgili koçlar. Ama hala sıkıntı içinde bazı gecikmeler yaşayan, engellenmeler yaşayan koçlar varsa, gerek ilişki gerek e, iş hayatlarında, o zaman tabii geriye bir adım atıp hani bunun e, belki de doğru zamanı, ilahi zamanlamayı beklemeniz gerektiğini de söylüyor olabilir bu kader çarkı belli durumlarda. Şimdi tabii bunu birçok kişi izlediği için herkesin hikayesi değişik olacaktır. Kimileri için hani ilişki konusunda mutsuz bir ilişki yaşıyorsanız mesela, okey, e, belki de kadersel bir bağla bağlı olabilirsiniz ya da bazı karmik, e, bu, bu karmik bir ilişkide olabilir ya da bazı karma, e, karmasal döngüler söz konusu olabilir. Özellikle arka planda yaşadığınız psikolojik boyuttaki e, sıkıntılarla ilgili olarak, okey. Ama ben bir takım çözülmeler olacağı yönünde yorumlamak istiyorum. Çünkü değnek sekizlisiyle hakikaten hani e, ya aşk okları mı desem, iletişimde açılmalar mı desem, e, hatta iş güç konusunda bile e, açılmalar, hızlı, hareketli bir dönem başlıyor gibi sizin için. İşte bu hareketli dönemin ve iletişim ağı ve bir network ağı da söz konusu değnek sekizlisinde. Hani bu iletişim ağı, bu e, gelişmelerin e, önüne engel teşkil edebilecek e, ay kartında gösterilen illüzyonlara kapılmamanız, belki de önünüzdeki işlere, iletişimlere odaklanmanız gerekiyor olabilir özellikle. Evet, zira sizi büyük bir şans da bekliyor sevgili koçlar.
Bir döngü tamamlanıp şanslı bir evreye ve devreye, çok daha böyle hani verimli bir evreye devreye girecek gibisiniz anladığım kadarıyla kader çarkından. Eğer e, şu vakte kadar e, doğru zamanı beklediyseniz ve hala da bekliyorsanız o vakit geliyor gibi sanki. O şanslı vakit. Ama bazı direnen, e, enerjilerle çatışan e, koçlar varsa aranızda, korkularına yenilen, e, illüzyonlara, aldanışlara kapılan koçlar varsa aranızda, o zaman işte bir iç dünyanıza şöyle bir göz gezdirip e, o duyguların ne, hangi, kaynağının ne olduğunu teşhis etmeniz, belki de bu konuda yardım almanız gerekebilir. E, eğer siz çözemiyorsanız tabii ki. Ama önemli olan burada nedir? Mesela ay kartında hani yüksek beklentiler içerisine e, pek girmemenizi önerir. Tam olarak bir şeyler aydınlanana kadar, okey, kafada senaryolar yazmak, bir şeyleri paranoya yapmak veya diyelim ki özel ilişkilerde aşkın sarhoşluğuyla kendinizi uyuşturmak ya da çok abartmak karşınızdaki kişiyi ne yapacaktır? Bir şekilde yanlış e, <clears throat> fikir ve zikirlere e, sokma riski doğuracaktır. O yüzden işte biraz daha merkezinizde kalmanızı ben öneriyorum bu durumda. Ve son kartınıza bakarsak, hmm, evet, değnek ikilisi çıktı. Evet, değnek ikilisi aslında bakın dedim ya, önünüzde şanslı bir dönem var ama değnek ikilisiyle biraz kararsız kaldığınız bir durum içine giriyor gibisiniz sevgili koçlar. Artık bu ilişki yaşamınızda mı yoksa iş yaşamında mı? Bu tabii değişecektir kimi koça göre. Evet, belki de bir anlaşma, bir sözleşme, belki de bir karara varmadan önce belli bir konuda bir süre böyle demleniyor ve bir şeyleri kafanızda düşünüyor, taşınıyor, kuruyor ve biraz fazla analiz yapıyor olabilirsiniz. Bakın orada atı alan Üsküdar'ı geçiyor gibi, okey. Siz tepede Rapunzel gibi <laughs> evet, kendi şatonuzda e, karşıdan bakıyor gibisiniz. <clears throat> Belki de sizin de e, artık hani bir hareket tarzı belirlemeniz gerekebilir. Belki iş konusunda, belki artık hayatınızda e, ne yönde ilerlemeniz gerektiği konusunda. Kimileriniz için bu ilişki konusunda girdiğiniz bir ikilem de olabilir. Değnek ikilisi. Hani bir kararsız kaldığınız, böyle mi yapsam, böyle mi yapsam, seç, onu mu seçsem, bunu mu seçsem, efendim işte şu yol mu, bu yol mu? <clears throat> e, gibi e, böyle bir dengede durmaya çalıştığınız ama bir yandan da bir karar aşamasına gelmeye çalışıp bir türlü karar veremediğiniz bir durumu da gösteriyor. Ama benim anladığım burada kader çarkının enerjisi güçlü çünkü majör bir kart olduğu için şansınız açılıyor bence sevgili e, koç arkadaşlarım. Artık sizin için bir tamamlanma dönemi, karmaların temizlenmesi bence söz konusu gibi. Bu romantik hayatınızda artık e, bir takım sırların açığa çıkışı, gerçeklerin dile getirilişi olabilir. Belki de bir şeylere ayılacak, uyanacak olabilirsiniz. Adeta bir uykudaymış gibi. Ee, okey. E, çünkü bir tarafınızdan değnek sekizlisi bastırıyor. Çünkü bir takım böyle haberler, haberler, haberler. Bunlar genelde iyi haberleri temsil ederler tabii ki. Evet, böyle iş haberleri olabilir, aşkla ilgili haberler, mesajlar olabilir. Efendim işte böyle e, belki e, aşk ilişki konusunda bir şüphe ya da bir korkulu dönem, terk edilme korkusu yaşadıysanız diyelim ki bu konuda hani e, yine şansınızın açılacağını ve e, güzel e, iletişim alabileceğinizi söyleyebilirim değnek sekizlisiyle. Bir şeyler canlanıyor hayatınızda tekrar yani. Belki de sizi e, uyuduğunuz bir uykudan uyandırıyor bir şeyler. Be- belli haberler olabilir, belli ah, mesajlaşmalar, ah, görüşmeler, telefonlaşmalar olabilir. Evet. Ve aa, yeter ki siz ne yapmayın? Hani gölge oyunlarına kapılmayın. Ne ilişki yaşamınızda ne de genel olarak hayatınızda böyle olur olmadık abuk sabuk düşünceler içerisine dalıp enerjinizi boş yere sarf etmeyin. Ee, önünüzdeki işe odaklanın sevgili koçlar. Ee, veya bir aşk meselesiyse bu tedirgin olduğunuz veya gölge oyunları olduğunu hissettiğiniz şey. Okey, merak etmeyin. O hani o, o gece artık kendini şafağa bırakacak. Siz de tabii bir şeylerin farkına varırsanız, okey, aslında hani belki de sıkıntılarınızın büyük bölümünün kendinizin e, tedirgin ve belki de e, korku yüklü duygu durumları ya da düşünce durumlarından kaynaklanabildiğini farkına varabilirseniz, evet, bir şeyler artık daha neyin ne olduğu açığa çıkacak. Çünkü sanki hani ay kartıyla e, size söylenmek istenen hani bir şeylerin, bir takım belli belirsiz duyguların Veya hani bilinçaltınızda belki geçmişe dayalı bazı duygusal hezeyanların sizi durdurabildiğini ve e, gerçeği çarpıtabildiğini gösterebilir ay kartı. Bu yüzden işte gerçekle hayal arasındaki o çizgiye dikkat etmek gerekiyor veya neyin illüzyon, neyin gerçek, gerçek dışı, neyin gerçek olabileceği hususunda evet sağduyunuzu e, ve sezgilerinizi kullanmanız, sezgilerinize, korkularınıza değil sezgilerinize. Çünkü ay kartı sezgileri de gösterir bir yandan. Kabus ve korkularınıza de güç vermek e, doğru olmayacaktır. Evet, sezgilerinize e, kulak vermeniz burada doğru hareket tarzı olacaktır sevgili koç arkadaşlarım. Hemen yanındaki majör kart olan kader çarkı, evet, bir şeyleri anlayabildiğiniz, sizi bugüne kadar sınırlandıran, kısıtlayan durumların, ilişkilerin veya işlerin aslında size ne demek, ne anlatmaya çalıştığının farkına varırsanız ki belki de siz bir yerlerde hata yapmış, bir şeyleri atlamış, bazı detayları atlamış olabilirsiniz. Okey. Belki de sizin dışınızda, kontrolünüz dışında bir şeyler oluşmuş olabilir. Bazı kişilerin kadersel döngüleri sebebiyle de istediğiniz her şey istediğiniz zamanda olmamış ya da olmuyor gibi görünebilir. Ama işte e, biraz e, hani teslim olmak deriz ya, yani <clears throat> o içinizdeki tanrısal güce ya da evrene bir teslimiyet hali içinde olup bir şeyleri anlamaya çalışmak, belli döngülerin farkında olarak <clears throat> evet bir güven içinde olmaya çalışmak daha belki doğru olacaktır sevgili koç arkadaşlarım. <clears throat> Evet. Siz zaten bir şeylerin farkındalık alanına girdiğiniz noktadan itibaren çark hızla dönmeye ve sizi yukarı itmeye, yani daha böyle artık imparator, imparatoriçe gibi bir noktaya doğru ilerlemenize, yükselmenize, frekans olarak, bilinç olarak, hatta hayatınızda da yükselmenize e, vesile olacak gibi bakın. Evet, artık hani başarılı bir şekilde bir tamamlanma döngüsüne giriyor gibisiniz. Ama buna rağmen bir kararsızlık seziyoruz sizde. Evet. Belki de belli konularda biraz daha kararlı durmanız gerekiyor. Ve iki ara bir derede olmak ne yapıyor? Sizi e, yaşama uzaktan bakmaya, e, sizi yaşama uzaktan bakmaya sevk ediyor. Yani atı alan Üsküdar'ı geçerken bakın orada atlılar geçiyor yoldan ama kız izliyor onları. Evet, demek ki hani belki sizin de kendinize göre bir hareket tarzı bulmanız gerekiyor. Belki bu yeni bir yöntem olur iş konusunda, bir yaratıcılık olabilir, bir proje üretme konusunda. Evet.
Veya e, içine girdiğiniz bir iş alanı varsa bunu büyütmek olabilir. Bunun için bir şeyler yapmak olabilir. Ha, ilişki yaşamınızda belki hani kafanızı kurcalayıp da bir türlü karar veremediğiniz bir durum içine belki kadersel döngüler sizi bu duruma sokuyor ya da sokacak olabilir. İşte bu noktada belki doğru zamanı beklemek gerekebilir. Özellikle ilişki yaşamınızda. Ama kimi koçlar için şanslı bir dönem açılıyor bence burada. <clears throat> Kimi koçların da belki o şanslı dönemi yakalayabilmeleri için bir takım hayata dair ve kendilerine dair bir şeylerin farkındalık alanına girmeleri gerekiyor ki çark böyle hızla dönmeye başlasın ve zaman durmuş gibi görünen zaman ilerleyebilsin. Ee, hayatın gözlerinizin önden geçip gidişini artık izlemeyin sevgili koç arkadaşlarım. Bu e, gerek ilişkilerde mesela <clears throat> bir şeylerin yüzeysel kaldığını, <clears throat> ilişkiye tam anlamıyla katılamadığınızı gösteriyor. Ya sizin ya karşı tarafın, okey? Eğer bir ilişkiniz olduysa ya da varsa. <coughs> Çok pardon. Çok konuşunca böyle oluyor. <clears throat> Yani e, gerçek bir samimiyet ve içtenlik gerekiyor ilişkilerde. Böyle kararsız, nidü, belirsiz, belli belirsiz duygular içerisinde kalmak hem sizi hem karşı tarafı huzursuz ediyor olabilir. Ya da en azından yüzeyde bırakıyor olabilir ilişkiyi ve bir yere varamıyor olabilir ilişki, okey? Yani aslında kaderinizin yöneticisi sizsiniz. Bunun farkına belki varıp iradenizi ve kaderinizin dizginlerini elinize almanız gerekiyor ve kendinizi artık bir kader mahkumu gibi e, görmekten vazgeçmeniz gerekiyor olabilir sevgili koç arkadaşlarım. Tabii bu tarzda düşünen koçlar için söylüyorum. Normalde koç burcu güçlü bir burçtur. Aklına koyduğunda yapan, tuttuğunu koparan bir ateş grubudur. Bu sebeple işte ama tabii bazen e, bazen koçlar böyle bir kadersel e, duygulara giriyor olabilirler. Onun için hani bir şeyleri boşlama ihtimaliniz var burada. Boşlamayın demek istiyorum. Okey. Atı alan Üsküdar'ı geçerken siz karşıdan bakmayın yani. Sevgili koç arkadaşlarım, artık hani bu iş konusunda mı, aşk konusunda mı, ne konuda olur? Hani ilerlemeye çalışın. Move on yani. Bırak kim ne yapmış, ne etmiş, geçmişte ne olmuş, ne bitmiş. Önüne bak, kararlı ol ve o kararlı duruşunu gösterip hani yani e, işine odaklan, aşına odaklan ve yürümeye devam et diyor. Yani sizi bir yerde karara çağırıyor. Ne istediğini bil diyor yani. Okey? Ne istiyorsun?
Gerçekten ne istiyorsun? Belki de ne istediğini bazen bilemediğin için, e, kaderin çarkına takılıp kalıyor olabilirsin. Belki de ne istediğini bildiğin ve kararlı olduğun ve bunun için, e, adım attığın anda sen, e, o döngüleri yönetmeye başlayacaksın bir şekilde. Okey. Evet, hadi bunun üstüne bir kart daha seçelim. Havada kalmasın değnek ikilisi. Bir kararsızlığı gösterdi çünkü. Evet, sevgili koç arkadaşlarım için böyle son kartların havada kaldığını hissedersem bir kart daha seçiyorum. Aha, düştü bir tane, fırlayıverdi hatta. Bakalım ne çıkmış. on bir. Vaha, çok güzel bir kart çıktı. on birinci kart Justice, yani adalet kartı. Büyük ihtimal adalet kartı bu. Bir daha bir bakayım da, çünkü bazen bazı destelerde on birinci kart güç kartı, bazı destelerde ise on birinci kart adalet kartı oluyor. sekizinci kart güç ya da sekizinci kart adalet kartı oluyor. Evet evet, burada, e, Justice yani. Evet, gerçekten çok enteresandır ki hakikaten bakın ikili kartlar dengelenme kartlarıdır. Dengede durmaya çalıştığınız ama bir kararsız kaldığınız, e, durumları anlatmıştım. Justice burada çıkarak artık diyor yani sen yapamazsan ben el koyuyorum duruma diyor. Yani yüksek enerjiler, majör kart çünkü. Adaletin terazisi artık işlemeye başlıyor ve sizi bir şekilde karara yönlendiriyor gibi. Ki Justice dediğimiz bu adalet kartı da hakikaten hayatınla ilgili ne yapmak istiyorsan artık net kararlara ulaş diyor. O kadar manalı, o kadar manidar çıktı ki şu kartın arkasından. Resmen sorumuzu cevapladı yani sevgili koçlar. Evet. Kararsızlık enerjisi veya iki ara bir deredelik enerjisi bu sefer hiçbir şey olmamasına sebep olabilir çünkü. Çünkü evren ne istediğinizi bilmez. Öyle bir enerji ya da düşünce gönderiyorsunuz ki çatallı oluyor, değil mi? O çatallı olunca o mu bu mu yani? Ya da şu mu? Bir seçim yap ki ona göre sana, e, istediğin paket sipariş gelsin yani. Ne istediğini bil gibi. <laughs> Evet, Justice kartıyla tabii resimler biraz tuhaf gelebilir size. Bu, e, bir ressamın elinden çıkmış tabloların tarot destesine dökülüş, e, şekli oluyor. E, bu kartların tanıtımıyla ilgili bir video yapmıştım. İsterseniz izleyin o videoyu. Evet. <clears throat> Yani velhasıl hakikaten bir takım karmik borçlar ödeniyor gibi sevgili koçlar. Bakın iki kere bir de kader çarkıyla bu mesajı almıştınız. Yani burada üç majör kart görüyoruz. Ay kartı, kader çarkı, bir de Justice, adalet kartı. Hakikaten güçlü kartlar. Yani artık hani o korkulu, tedirgin olduğunuz, önünüzü yolunuzu bilemediğiniz dönemler arkada kalacak anladığım kadarıyla. Çünkü gelmekte olan sıcak ve atak enerjiler hayatınızda bir hareketlilik olmaya çoktan başladığını, belki sizin bunu fark etmediğinizi ama çoktan bir şeylerin yola çıktığını söylüyor. Onun için böyle kendinizi kuruntulara kaptırmayın. Kendi kendinize illüzyonlar yaratmayın. Kaderin ağları örülüyor. Artık şansınız açılacak. Yeter ki ne istediğinizi bilin, kararlı olun. Çünkü adalet yerini buluyor. Hakkınızın çiğnendiğinizi, çiğnendiğini hissettiğin, hissettiyseniz belli bir ilişkide mesela hakkınızı alacağınızı söylüyor. Veya iş konusu veya neyse o, okey? Evet. Eğriye eğri, doğruya doğru yani. Yani adaletin terazisi sizden yana, sizin lehinize dönmeye başlayacak gibi görünüyor burada koç arkadaşlarım inşallah. Tabii siz de iyi eylemler ekip biçtiyseniz ve net görüşlere e, artık varıp önünüzü yolunuzu belirlemeniz hususunda e, size çağrıda bulunuyor adalet kartı, okey? Bir şeylerin adil bir biçimde çözümleneceğini de söyler. Kafanıza taktığınız herhangi bir konuda. Evet, adil bir biçimde çözümler var. Hoşgörüyle e, güzel iletişimler var. Bir şeyler dengeleniyor hayatınızda ve sizin de dengede kalmanız yönünde bir mesaj veriyor size. Ee, hani dengeni bul diyor yani e, adalet kartı. Ve birilerine karşı da nazik ol. Sen nazik ol ki karşılığında da nazikçe e, hoşgörülü ve güzel davranışlarla karşılaş ve böylece hayatın dengeye otursun diyor insan ilişkilerinde de sevgili koç arkadaşlarım. Aa, güzel çıktı. Hakikaten güçlü enerjiler çıktı ve inşallah e, şans şansınız sizin lehinize dönüp e, adil çözümler içerisinde artık o kararsız kaldığınız durumlarda bile bakın bir tarafınızda kader çarkı, bir tarafınızda adalet kartı, e, bunlar güçlü enerjili kartlardır. Yani sizin istediğiniz kadar <laughs> kararsız kalıp istediğiniz kadar dışarıdan seyretmeye çalışın alemi. <clears throat> Sonuçta sizi bir şekilde e, belki de işte <clears throat> kaderiniz neyse o kaderinizin yoluna itecek gibi görünüyor. Adaletli bir şekilde denge enerjileri. Okey?
Haydi bakalım. Güzel, e, şanslı, sa- önce sağlıklı, e, huzurlu, bereketli bir Aralık ayı diliyorum inşallah yeni yılı bitirirken. <clears throat> Gelecek yılın sizler için çok daha huzur verici, çok daha yumuşak enerjiler içerisinde ve gönlünüzün istediği şekilde olmasını dileyerek yorumumu burada bitiriyorum. Sevgili koç arkadaşlarım. Bay bay.